Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Arapçayı seviyorum kanalına hoş geldiniz. Arapçayı öğreten kitapta yirmi beşinci derste kalmıştık. Ed-dersul hamisu vel işrun. Müennes sayı. El adedu lil müennesi. Şöyle cümleleri görelim. <clears throat> Kem haritaten alel cidari. Kem haritaten alel cidari. Duvarda kaç harita var? Alel cidari haritatun vahidetun. Duvarda bir harita var. Kem nafizeten lissaffi. Kem nafizeten lissaffi. Sınıfın sınıf için kaç pencere var? Yani sınıfın kaç penceresi var? Lissaffi nafizetani isnetani. Sınıfın iki penceresi var. Lissaffi nafizetani isnetani. Kem muderriseten fis-sureti. Kem muderriseten fis-sureti. Resimde kaç hanım öğretmen var? Fis-sureti selatu muderrisatin. Fis-sureti selatu muderrisatin. Resimde üç hanım öğretmen var. Kem ulbeten alel mindadeti. Masada kaç kutu var? Alel mindadeti erba'u ulebin. Masada dört kutu, kutu var. Alel mindadeti erba'u ulebin. Masada dört kutu var. Kem tifleten fis-saffi. Sınıfta kaç kız çocuğu var? Kem tifleten fis-saffi. Sınıfta kaç kız çocuğu var? Fis-saffi hamsu tiflatin. Sınıfta beş kız çocuğu var. Kem tifleten fi'ş-şari'i. Caddede kaç kız çocuğu var? Fi'ş-şari'i caddede var. Sittu tiflatin. Altı kız çocuğu var. Caddede altı kız çocuğu var. Kem imraeten fi'ş-şari'i.
Caddede kaç kadın var? Kem imra'aten fişşâri'i. Caddede kaç kadın var? Fişşâri'i seb'u nisvetin. Fişşâri'i seb'u nisvetin. Caddede yedi kadın var. Kem tilmizeten fissaffi. Kem tilmizeten fissaffi. Sınıfta kaç kız öğrenci var? Kem tilmizeten fissaffi. Fissaffi semani tilmizat. Sınıfta sekiz öğrenci var. Fissaffi semani tilmizat. Sınıfta sekiz kız öğrenci var. Fissaffi semani tilmizat. Kem gurfeten fil beyti. Evde kaç oda var? Kem gurfeten fil beyti. Fil beyti tis'u gurafin. Evde dokuz oda var. Fil beyti tis'u gurafin. Evde dokuz. Tis'u dokuz. Dokuz oda var. Kem muderriseten fil medreseti. Okulda kaç hanım öğretmen var? Kem muderriseten fil medreseti. Fil medreseti aşru muderrisatin. Okulda on hanım öğretmen var. Fil muder fil medreseti aşru muderrisatin. üç ile üç ile on arasındaki sayılar. Vahidetun, izneten, selatun, erba'u, hamsu, sittu, seb'un, sittun, vahidetun, isneten, selatun, erba'un, hamsun, sittun, seb'un, semanin, semanin, tis'un, aşrun. üç ile on arasındaki sayılar. üç on arasında sayılan cem ve mecrur olarak gelir. Cem yani çoğul ve mecrur diyor. Bakalım. Selâtu ulebin. Ulebin. Evet, kutular. Yani burada hem mecrur, bakın harekesi kesra, hem de cem. Sittu bu üç demek. üç. Sittu tilmizatin yine mecrur ve cem. Sitte altı kız öğrenci. Aşru muderrisatin yine cem ve mecrur olarak gelmiş. Çünkü aşru on demek.
Arkadaşlar burada yüksek sesle okumamızı gerektiren bir alıştırma var. Beraber okuyalım inşallah. Ulbetun vahidetun, bir kutu. Ulbetani isnetani, iki kutu. Selâtu ulebin, üç kutu. Erba'u ulebin, dört kutu. Hamsu ulebin, beş kutu. Sittu ulebin, altı kutu. Seb'u ulebin, yedi kutu. Temani ulebin, sekiz kutu. Tis'u ulebin, dokuz kutu. Aşru ulebin, on kutu. Tifletun vahidetun, bir kız. Tifletun vahidetun. Tifletani isnetani, iki kız. Selâsu tiflatin, üç kız. Erba'u tiflatin, dört kız. Hamsu tiflatin, beş kız. Sittu tiflatin, altı kız. Seb'u tiflatin, yedi kız. Temani tiflatin, sekiz kız. Tis'u tiflatin, dokuz kız. Aşru tiflatin, on kız. İmraetun vahidetun, bir kadın. İmraetani isnetani. Selâsu nisvetin, erba'u nisvetin, hamsu nisvetin, sittu nisvetin, seb'u nisvetin, temani nisvetin, tis'u nisvetin, aşru nisvetin. Muallimetun vahidetun, bir bayan öğretmen. Muallimetani isnetani, selâsu muallimatin, erba'u muallimatin, hamsu muallimatin, sittu muallimatin, seb'u muallimatin, temani muallimatin, tis'u muallimatun, aşru muallimatin. Boşlukları doldurunuz ve yüksek sesle okuyunuz. Bakalım. Bintun Ne olacak? Ne olacak? Bakın şuradaki örnekten. Vahidetun. Bintun vahidetun. Kelimetun vahidetun. Bintani isnetani. Kelimetani isnetani. Selâsu kelimatin. Selâsu kelimatin. Erba'u benatin. Erba'u benatin. Hamsu kelimatin. Hamsu kelimat. Arkadaşlar şu notu bir görelim. üç on arasında sayı ile sayılan zıt cinstendir. Evet, sayı ile sayılan zıt cinstendir. Bakalım. Bakın bu tekil, yani erkek, yani kapalı T yok ama bu dişi. Yani sayılan eğer dişi ise sayı erkek geliyor. Evet. Eğer eğer sayılan erkekse sayı onun zıttı geliyor. Evet. Örneklere bakalım. Sittu benatin, sittu benatin, seb'u kelimatin, seb'u kelimatin. Bakın kelimat kelimesi müennes çoğul. Sayı müzekker gelmiş. Evet. Semani benatin, semani benatin, tis'u benatin, tis'u benatin, aşru kelimatin, aşru kelimatin, ulbetun vahidetun, tilmizetun vahidetun, tilmizetani isnetani, tilmizetani isnetani, selâsu ulebin, selâsu ulebin, Erba'u ulebin, erba'u tilmizatin, hamsu kelimatin, hamsu kelimatin, sittu tilmizatin, sittu tilmizatin, seb'u ulebin, seb'u tilmizatin, semani kelimatin, semani kelimatin, tis'u ulebin, tis'u tilmizatin, aşru tilmizatin, aşru tilmizatin. Sayı ile sayılan zıt olacak diyor. Bakın sayılan dişi müennes, sayıda müzekker gelmiş. Evet. Tilmizetun vahidetun, tilmizetani isnetani, selâsu tilmizatin, selâsu tilmizatin, hamsu kelimatin, sittu kelimatin, semani tilmizatin, semani tilmizatin, tis'u tilmizat, aşru diyelim. Evet, orayla uygun olsun. Aşru tilmizatin, aşru tilmizat. Tabbâhatun vahidetun, tabbâhatani isnetani, erba'u tabbâhatin, erba'u tabbâhatin, sittu tabbâhatin, sittu tabbâhatin, seb'u tabbâhatin, seb'u tabbâhatin, tis'u tabbâhatin, tis'u tabbâhatin. Tırnak içindeki sayıları kullanarak şu cümleleri tamamlayınız. Evet. Bu iki, bu da üç. Bakalım. Alel cidari haritatun. Tamam. Bir tane harita vardı duvarda. Alel mindadeti haritatani. Bunu iki yapmak için şöyle yaparız. Alel cidari haritatani isnetani. Alel mindadeti selâsu ulemin. Selâsu ulemin. Fil mihfazati mistaratun vahidetun. Fil beyti fil beyti hamsu gurafin. Fil mektebeti İsnetani muvazzafe muvazzafe fi iyadeti tabibi mumerridatun, bir tane var yani anlamında. Fil musteşfe, evet arkadaşlar, hastanede vardır. Burada şuranın nasıl geleceğini, evet bu ne? Bu sekiz. Temani tabbâhâtin. Evet, bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Burayı ekranı durdurup sizin yapmanızı, devam etmenizi istiyorum. Evet. altı, dört, üç, yani altı, sit, dört, erba'u, üç, selas, sekiz, semani, on, aşra. Bu şekilde siz şu sayıları kullanarak burayı doldurursunuz. Videoyu durdurup. Evet. El vacihetu camekan, vitrin. El vacihetu. Mizallat şemsiyeler. Mizallat şemsiyeler. İyade muayenehane, klinik. Nazzaratun gözlükler. Alel cidari haritatani. Yani şu misaller arkadaşlar burada vermiş. Şunlara bakarak bu yukarıdaki boşlukları doldurmanız isteniyor. Şunu ben size sesleneyim, seslendireyim. Şu kısmı. Siz de bu örnekleri kullanarak yukarıdaki boşlukları doldurmaya çalışın. Alel cidari haritatani. Duvarda iki harita var.
Fil mihfazati mistaratun vahidetun. Evet. Fil mihfazati mistaratun mistaratun vahidetun. Fil musteşfe semani tabibatin. Fil dükkani aşru mizallatin. Sakhkharaha aleyhim sakhkharaha aleyhim seb'a aleyhim seb'a leyalin seb'a leyalin ve semaniyete eyyam. Evet. Seb'a leyalin semaniyete eyyam. Yine arkadaşlar ünitenin sonunda çizelgeden cümleler yapmanız isteniyor. Fiddurci çekmecede vardır. Tis'u ne olsun? Ulebin gibi siz buradan inşallah bu şekilde videoyu durdurarak e, cümle çalışması, şu verilen örneklerle cümleler oluşturun. Sizin için de bir alıştırma, bir temrinat olmuş olur. Şöyle aşağı gidelim. Evet. İyadetu tabibi, doktor muayenehanesi. Hadikatul hayvanati, hayvanat bahçesi. Mesahatun, tahta silgileri. Eddurç, çekmece. Le, lebu'eh, dişi aslan. Lebu'etun, dişi aslan. Aslan. Lebu'eh. Arkadaşlar burası sizin için inşallah zor olmayacaktır. Ee, bu şekilde size havale etmiş olduk burayı. Bu dersimizi inşallah burada bitirelim. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.